Çok sağ olun gençler. Sağ olun. Sayın Bilim ve Sanayi ve Teknoloji Bakanı, çok kıymetli Aile ve Sosyal Politika Kurucu ve Kadim Bakanımız ve Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız, çok değerli il başkanım, ilçe başkanım, Şehit Kamil Belediye Başkanım, çok değerli Hoşgör Mahallemizin değerli sakinleri, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, sevgili çocuklar, hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Hoşgör Mahallemizin seçim büromuzun açılışına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanımıza da tekrar hoş geldiniz diyor. Bizi burada yalnız bırakmadığı için ayrıca kendisine yürekten teşekkür ediyorum. Biraz sonra bakanlarım anlatacak hükümetimizin 12 yılda yaptığı icraatları ben dokunmayacağım. Sayın Başbakanımızın önderliğinde Türkiye'de devrim niteliğinde yatırımlar yapıldı. Hiçbir zaman mazeretlerin arkasına sığınmadık. 12 yıl önce Türkiye'de memurun maaşını verecek para yokken bugün geldiğimiz noktayı inşallah biraz sonra bakanlarım size anlatacak. 5 yıl önce yine seçimde AK Parti bizi Şahinbey Belediye Başkan adayı gösterdiğinde sizlerin huzuruna çıktık. Sizlere dedik ki bize 5 yıllığına yetki verirseniz sizlerin hizmetinde olacağız, sizin hizmetkarınız olacağız, gece gündüz demeden çalışacağız dedik. Sizler bize inandınız, güvendiniz ve bizi Şahinbey Belediye Başkanı olarak seçtiniz. 5 yıldan beri gece gündüz demeden sizlerle birlikte yaz kış demeden el ele gönül gönüle çalıştık. Hiçbir mazeretin arkasına sığınmadık. Hiçbir iş zordur, bunu yapamayız, bununla uğraşmayalım demedik. Ne lazımsa onu yapacağız dedik. En başta trafik problemi vardı. Biraz önce il başkanım da söyledi. Hemen şuradan tek araç geçebiliyordu. Buradan geri dönüş yoktu kavşakta. Hemen camimizin yerine çok daha büyük güzel bir cami inşa ederek burayı tekrar bir meydana dönüştürdük ve parkımızı yeniledik. Yine Özdemir Bey Caddesi'ni hatırlayın.
Tek yöne çevrilmişti çünkü trafik kaldırmıyordu. Dedik ki burayı genişleteceğiz, altı şerit yapacağız. Bize dediler ki muhalefet partisinden, başkan başkan hayal görme, 40 yıldan beri gelen belediye başkanları burayı açacağız dedi, açamadı dediler. Sen de açamazsın, boşuna hayal kurma dediler. Ama biz birbirimize inandık, güvendik. Bu Gaziantep halkı için, Şahinbey halkı için lazımsa bunu yapacağız dedik ve şu anda yaptık. Yolumuz altı şerit olarak çalışıyor.
Ses kontrol 1 2 prova.
Yine Gaziantep sıcak bir bölge, park ihtiyacı var. Ne yaptık? Tam 392 tane parkı 5 yıl gibi bir sürede yaparak sizlerin hizmetine sunduk. Yine ihtiyaç var, yine yapacağız. İşte Türkiye'nin en büyük parkını bugün Yeşil Vadi'ye yapıyoruz. Tam 1 milyon 700 bin metrekare. İnşallah bir ay sonra sizleri orada kayıklarla yüzdüreceğiz, piknik yaptıracağız, spor yaptıracağız. Her türlü aktiviteyi orada hep birlikte gerçekleştireceğiz inşallah. Evet, istemek sizden, yapmak bizden. Siz bize destek verdiğiniz sürece Allah'ın da yardımıyla inşallah bunların hepsini gerçekleştireceğiz. Ben tekrar destekleriniz için, dualarınız için şimdiden teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Şahinbey ilçemiz, ülkemizin üçüncü büyük ilçesi. Hoşgör Mahallesi en kadim mahallesi, en eski mahallesi. Tarihi dokusu, medeniyetiyle, insanıyla benim gazi şehrimin en güzel insanları burada yaşıyor. Ben Mehmet Başkanıma huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Değiştirdi ve dönüştürdü. Şahinbey'i güzelleştirdi ve bu güzellikleri bizlere yaşattığı için Allah ondan razı olsun diyorum.
Kökenden olursa olsun, hangi mezhepten olursa olsun, hangi yapıdan olursa olsun kardeşçe birlikte yaşamayı başarmış, bu konu bütün Türkiye'ye örnek olmuş çok nadide bir şehir. Evet, biz AK Parti olarak değerli hemşehrilerim iki şeyi sürekli göz önünde bulundurduk. Bunlardan bir tanesi ecdattan miras olarak aldığımız bu ülkeyi ecdada yakışır noktaya taşımak. Bu her zaman bizim birinci derecede sorumluluğumuzdur.
Seçim büromuz hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir tane daha alalım o zaman.
Evvelsi gün. Bir
tane daha alalım o zaman.